Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Amerika'nın en ucuz marketi olan Farmers Market'e geldik. Buradaki fiyatlar diğer bütün marketlerden daha ucuz arkadaşlar. Ailece alışverişimize başlıyoruz. 46 Farmers, New Jersey'de bulunan market. Acayip ucuz fiyatlar. Evet, önce çilek reyonundan başlıyoruz. Evet, bir kutu çileği. Oh pardon, 2 adet çilek 3 dolarmış. Gördüğünüz gibi hepsi taze. Aslında bütün pahalı satan bu Türk marketleri falan buralardan gelip alıyorlar ucuzları. Şu anda şeftalinin kilosu 1.49. Şöyle ufak. Evet.
Paketi 2 dolardan bir tane ıspanak alıyoruz.
Evet.
Bunlar temizlenmiş, ayıklanmış ıspanaklar.
Sen de mi koyacaksın? Ama aldık bir tane.
Kilosu 1 dolardan domates alacağız şimdi.
Yani hepsi aynı kalitede ama ısrarla tek tek seçecek şimdi arkadaşlar. Burayı hızlandıracağım.
Ama mükemmel kokuyorlar.
2,000 years later.
Evet, sonunda seçti. Alkışlıyoruz.
Bunun arkamızda buradan. Patlıcan bulmak o kadar zor ki çünkü hepsi kocaman. Yani kafam bile yanında küçük <laughs> olabilir.
Evet.
Çok büyükler.
Peki ne kadar fiyatı?
79 cent. Dolar bile değil.
Evet, fiyatı makul. Ama sadece bu markette makul. Bunu da belirtelim. Evet, şimdi buradan bir 20 dakikada.
En ince olanlarını bulmaya çalışacağım.
Evet, şimdi eşim yine 28 saatte yine bulacak buradan en güzellerini, en tazelerini.
Güzel biri. Evet, şu yani küçük olarak değerlendirdiğimiz bunlar yani.
Bulduk, buluyoruz arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın.
Evet.
Video hoşunuza gidiyorsa ve devamı gelsin istiyorsanız.
Leon.
Evet, biz genelde böyle paketli alıyoruz. Fiyatı da iki tanesi 3 dolar.
Salatalıklar. Aynen. İki tanesi 3 dolar böyle.
Oğlum da burada kendine bir bohça yapmış. Hadi bakalım. Bir tane.
Amerikalılar şu biberi çok kullanıyor ama bence kesinlikle biber tadı yok.
Şu an kaç paraya aldın onu?
Paketi 2 dolar bunun ama ben bunu bilmiyorum.
Hemen gösterelim. Bakın 2 dolar ama bu misal diğer marketlerde, özellikle Türk marketlerinde 6 dolardan satılıyor. Bunun üstüne basa basa söyleyeceğim. Gidip kontrol edebilirsiniz.
Kırmızı olanlar da 3 dolar. Aradaki fark ne bilmiyorum.
Evet, gayet uygun bence fiyatları. Tane mi peki bu, kilo mu?
Sadece renk kilosu. Ve beyazın erkeği.
Kaç tanesi kiloya denk geliyor?
Yani tahmini 4 tane çok büyük olduğu için 1 kiloya denk gelebilir belki.
Anladım. Siz hangi rengi tercih ediyorsunuz?
Ben tabii ki de
Fakir rengi.
<laughs> Evet.
Evet, biz fakiriz arkadaşlar.
Ama daha lezzetli oluyor.
<laughs> Evet, oğlum yine bir şeyleri burada dolduruyor arkadaşlar. Oradan alıyor musun onları? Evet, biz bu şekilde alışveriş yapıyoruz. Çocuğu olanlar bizi iyi anlıyordur.
Kendimi pazarda gibi hissediyorum. Çünkü Amerika'da pazar kültürü gibi bir şey yok.
Evet. Burası Amerika'nın pazarı diyebilir miyiz peki?
Kesinlikle. Hani Türkiye'deki ekmeğe benzer değil de aslında. Onun
Aynısı bence.
XX small'u. <laughs> Şöyle ekmekler.
Evet, küçük ama en azından yiyebileceğimiz kadar, eşek kadar değil.
Ama galiba uzun olan ekmekler...
Fiyatlara baktığımız zaman bunların 3 tanesi 1 dolar. Buradakiler 1.20.
Evet buldum. 3 tanesi 1.25 şunlardan.
Evet, gayet iyi. Biz seviyoruz bunları.
Bunlardan alıyorum.
Taze taze. Nedense kadınlarda her şeyi seçme kültürü var ama bence hepsi aynı. Yani ben olsam hepsini alıp atarım içine.
Ya olur mu?
Hiçbir şeyi fark etmiyor.
Ekmekler çok yamuk. Arabaya geç. Hemen.
<laughs> Eşyalarını aldık açı. Umarım görüntü güzel çıkıyordur. İlk defa deniyoruz bu kamerayla.
3, 6, 9, 12. 12 tane ekmek almışım bence.
Okey.
Ben bu hafta canım çok kabak çekti. <laughs> 1.49.
Kabağın kilosu ne kadar peki?
Herhangi bir Walmart, Süper Walmart'larda ya da ShopRite'da falan en az 3 dolardır.
1.49.
O da en az.
Peki bir Türk marketinden alsak ne kadardır?
Helal olduğu için onlar 5 dolardır. <laughs>
Helal mi oluyor? Yani bunlar salavat getirilerek mi üretiliyor?
Kesinlikle. Bence öyleler.
<laughs> Neden bilmiyorum ama Türklerin kafasında şöyle bir soru var sürekli. Her şeye bir helal takıntısı var. Mesela buradaki etlerin hepsi aynı mezbahadan çıkıyor. Ama helal diye damga vurup satıyorlar arkadaşlar.
Hey.
Evin olmazsa olmazı soğan ve patates arkadaşlar. Dünyanın neresinde olursanız olun, zengin ya da fakir ayırt etmeksizin herkesin evinde olması gereken yegane yiyecek patates.
Şöyle paketi 2 dolar bunların.
Evet, 2 dolar.
Bunlar da bu arada kızartılan muzlarmış. Ben bunu bilmiyordum. Bunlar yenilmiyor. <laughs> Bunlar kızartılarak yeniliyor.
Bunların fiyatı ne kadar?
Kızartılan muzların fiyatı sarı olanlar 79 cent, bunlar 69, bunlar da 69 cent. Normal yenilebilir muzlar.
Peki bunlar neden yeşil? Bunun bir sebebi var mı?
Çünkü 2 gün içerisinde direkt sararıyor bunlar. Yeşil almak daha mantıklı. Aslında soğanım var ama bu da 1.29 da bugün pahalı gibi ya. Şu karşıda pahalı.
Evet, bugün cumartesi olduğu için daha pahalı oluyor. Normalde hafta içi daha ucuz.
Soğanlardan alacağım.
Evet, 2 saat seçeceksin yani.
Yok yok, birkaç tane alacağım.
İnanasım gelmiyor. 59 cent kilosu arkadaşlar.
Bakın. Evet, soğanın kilosu ucuz.
En iyi yemek ilk seçtiklerin ne olur? Bozuk olsun, taze olsun fark etmeksizin.
Yok, biz soğanlık
Kaderinde ne varsa ona razı kalmak zorundasın. Peki bu soğanlar arasındaki fark nedir? Bu niye beyaz, o niye sarı, o niye kırmızı?
hiçbir fikrim yok ama beyaz soğanlar bana soğanmış gibi gelmiyor.
Ben de tam tersi bu beyazları tercih ediyorum çünkü daha tatlı.
Bak bunlar da 79 centmiş. Bence bu da gerçek soğan.
Bu evet ama çok yumuşak, bence bozuk bir soğan. Hemen fıtı fıtı gidelim.
Yok, tanesi 49 cent. O kadar ucuz.
Hayır, o kilo, LB yazıyor.
Ha, LB mi UB diye okudum ben onu.
Evet, 1 kilosu 1.49 cent. Bence gayet ucuz. Taze, buradakilerin hepsi otomatik sulama sistemiyle sürekli fresh kalıyor. Böylece bozulmuyor ya da kurumuyor. Evet, çocuklar nedense su gördüğü zaman şu hareketleri her zaman yapıyor. Sizin de çocuğunuz varsa muhtemelen böyledir. Evet, bir paket brokoli aldık.
Yeşil soğanın 3 tanesi 2 dolar.
Yalnız yanlış söyledin. 3 tanesi 1.20 dolar.
Aa, ben o çizgiyi görmedim.
Evet. Evet, eşimin gözleri görmüyor arkadaşlar. Birazcık destek olursanız eşime göz nakli ameliyatı yapacağım.
<laughs> Aa, amca çıktı, teyze girdi şimdi.
<laughs> Evet, teyzeden yer isteyebiliriz. Teyze şimdi o pis elleriyle hepsine dokunacak. Tabii ki de şaka yapıyoruz.
Şu olabilirdi.
Olsun, şaka yaptığımı anlayacak seviyededir diye düşünüyorum.
Değil. Buradaki yaşlılar şaka kaldıramaz.
Aslında hepsi aynı. Boşuna seçiyorsunuz yani. Öndeki de sizin gibi insanlar her seçtiğinde bir arkaya ittiği için onlar o yüzden bozuluyor.
Hayır tabii ki. Bak ne oluyor? Ne?
Ben buna böyle bakıyorum.
Arkadakilerin canlılığına bak.
Tamamen hurafe diyenler artı bir yazsın. Bu arada bu tarz videoların devamı gelsin mi yorumlarda belirtin. Koklayarak anlıyoruz burada maydanozu. Çünkü bir tane başka bir şey var, o çok iğrenç kokuyor. Onu yiyemiyoruz. Çok çirkin bir şey o.
Evet, maydanoza benzeyen başka bir şey daha var.
Evet, o çok çirkin. O kokan şey o galiba şu an. Kokla bakalım.
Ya da bu değil, bu maydanoz. O kokan şeyi bulayım. Al şunu.
Ha, o çok çirkin. Bakın aynı gibi.
Şu ve şöyle.
Şu leş gibi kokuyor.
Sabun gibi kokuyor.
Ne kadar fiyatı?
Maydanoz 1.29 galiba.
Hayır değil.
Yok, şey, havuçmuş. 79 cent.
Evet, bugün çok pahalı ya. Normalde bu fiyatlar daha da düşük. Bugün cumartesi, o yüzden. Bu arada burada bir taktik vermem gerekiyor. Bu reyondan falan uzak durun. Buradaki fiyatlar 2-3 dolar daha pahalı diğer bölgelere göre. Onu da belirteyim. Burada sadece sebze ucuz arkadaşlar. Bunu belirtelim. Baby havuç almıyoruz çünkü o havuçlar sağlıksızmış. O yüzden böyle havuçlar alıyoruz. Doğru ya da yalan bilmiyorum.
Bunları Evet, neden bu hafta bu kadar koca saplar var acaba? Çok merak ediyorum.
Yani zaten kilogram olarak hesaplanmadığı için böyle koparıp atabilirsiniz.
Aynen. Bunlar adet olarak satılıyor.
Tanesi yine 1.29 cent sanırım.
Bunlar da 1.69.
Bakıyoruz. 69, evet.
Hı hı. Ama bunlar daha sağlıklı ki bunları sadece Leon yiyor zaten, biz yemiyoruz.
Carrot. Evet, biz çocuğumuz için alıyoruz. Elmalar 1 kilosu 99 cent. Seç seç al.
En güzel
Karpuzun adeti 5 dolar bu arada. Bu da gayet hoş duruyor. Ama biz çok almıyoruz. Kavun daha çok seviyoruz. Kavun 2.99 cent. Evet, oğlum müdahale ediyor.
Leon'a bıraksak tek tek. Şimdi 3 tane şöyle yeşil elmadan alacağım. Fazla almayacağım. Yalnız bunların şekli neden böyle farklı? Bak şunlar yuvarlak.
Çok yanlış şeylere takıldığını düşünüyorum.
<laughs> Diyor.
Bu bizim ailece çektiğimiz ilk video. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bu konu hakkında ne düşünüyorum? Daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Dün evet, kırmızı elma.
Biraz kendimi de göstereyim arkadaşlar. Merhaba.
Kendime yeşil elma alacağım.
Yeşil elmanın avantajı cildi gençleştirir arkadaşlar. Pürüzsüz yapar. Bilginiz olsun, özellikle kadınlar.
Suyu hazırlamak için.
40 yaşının üstündeki hanımefendilere söylüyorum. Yeşil elma bol bol tüketin. Cildi gerdirir, güzelleştirir.
Erkekler ne yapacak peki? Erkekler ne yapacak peki bu durumda?
Erkeklerin Allah cezasını zaten veriyor 40 yaşından sonra.
<laughs> Değil mi?
Saç, sakal hepsi birbirine karışıyor. Niye? Öyle işte, başlar neyse.
Ama hiç şeftali kokmuyor.
Kokmuyor mu? Ne oluyor kokmadığı zaman?
Orijinal olmuyor. Bunlar neymiş?
Bunlar da sanırım
Aa, erik bu. Ama çok küçük bir erik.
erik. Ne kadar fiyatı?
1.49 ama çok.
Al birkaç tane tadına bakarız. Bu ne?
Bunlar armut ama farklı bir armut. Hiç armut diye <laughs> geçer ya bizim Türkiye'de.
Kilosu ne kadar?
1 dolar. Hiç armut vardır ya bizim Türkiye'de. Burada da aslında aynı mantık.
Okey.
Bunlar
Kırmızı erik.
benim limonlarım var ya.
Bu sarı erik arkadaşlar.
Ben şimdi önce bir limon alacağım.
Evet, 4 tanesi 1.20. Evet, bugün çok pahalı. Normalde daha ucuz. Çünkü hafta sonu bugün.
Limeler, bunlar Meksikalıların favorisi. Tüm yemeklerinde kullanıyorlar. Aslında ben de bir tık aşığım böyle bunlara. Daha farklı oluyor tatları.
Ben tercih etmiyorum. Saçma geliyor bana yani. Hazır olmuşu varken olmamışını alıp tüketiyorlar. Bence saçma.
Hayır hayır ya, bunun tadı farklı.
Yani olmuşu 4 tanesi 1.20, olmamışı 4 tanesi 1 dolar.
Ben uzun süre... No, hayır. Hayır. Ben bir tanesini uzun süre dolapta tuttum ve değişmedi rengi.
Biz
Türkiye'nin en büyük sorunu avokadoların çok pahalı olması. Burada tanesi 79 cent.
evet.
Yani çok lezzetli oluyor. Hiçbirinde şimdiye kadar çürük yaşamadım. Et buydu yani. <laughs> Et gibi.
Bir dakika, şimdi ben burada müdahale edeceğim. Arkadaşlar bu gördüğünüz şu çok çirkin olan avokado dediğimiz zımbırtı bence çok iğrenç ama çok sağlıklı bir şey. Birkaç kez denedim yemeği ama hangi türlüsü olursa olsun kesinlikle yiyemedim. Ben tavsiye etmiyorum. Yemeyin. Bir şey kaybetmiyorsunuz.
Benim bir saattir dikkatimi şu ikisi çekiyor. Hangisinden alsam diye.
Bu acı biber.
Çünkü biliyorum bu da acı biber. Bundan birazcık alsak mı acaba diyorum böyle.
Onu alırız ama kim yiyecek?
İkimiz beraber işte menemen falan yaparsak.
Ha, okey. Menemen.
Evet.
Nerede olursanız olun evin vazgeçilmezi menemen.
Maalesef Amerika'da kıl biber dediğimiz şeyi bulamıyoruz. Varsa da Türk marketinde var ve kilosu 6 dolar.
Evet. Evet, çok pahalı.
Burası 1 dolar. <laughs>
Ya kıl olmayan ama aynı tarzdaki biber bu aslında.
Aynen öyle. Ya birkaç tane alacağım sadece. Çok fazla almayacağım.
Burada bezelye var sanırım. Ya buraya geldiğimizden beri bezelye yemiyoruz. Çok ilginçtir. Bamya kilosu mu? Bu kutusu sanırım. Kutusu 3.49 dolarmış. Burada çarkıfelek meyvesi var. Adeti 99 cent. Burada kaktüs meyvesi var. 1.29, tadı çok iğrenç. Yemeyin. Almayın, aldırtmayın.
İçerisi bir sürü çekirdekle dolu o meyvenin.
O yemeyin, almayın, aldırmayın.
Evet.
Kivinin iki tanesi 1 dolar arkadaşlar. Görüldüğü gibi.
Amerika'da kivi çok pahalı. Çok garipsiyorum ben.
Neresi pahalı ve iki tanesi 1 dolar.
Hayır, yine de pahalı yani. Bir kilosu 2 dolar olsa okey.
Yok, o normal. Evet, zaten az önce söyledim. Deli yani neydi bu? Manav yok. Mandıra reyonu ve şurada gördüğünüz bu bölümden uzak durun arkadaşlar. Burası çok pahalı. O yüzden kesinlikle sadece sebze ağırlıklı burada alışveriş yapın. Yani bizim faydamız olduysa eğer böyle bir marketin varlığından haberiniz olmayabilir. Uygun gayet fiyatlar, bilginiz olsun.
Geçen gün ananas alalım diye tutturmuştu bana. Şimdi alıp almamakta kararsızım.
Tanesi 3 dolarmış.
Evet. Ay, çok güzel. Birazcık hafif, evet çok güzel.
Babana para verdim, ananas aldırdım gibi bir espri vardı galiba. Onu da yapmazsak ayıp olur diye düşünüyorum.
Leo'cum yeşil olanlar olgunlaşmamış daha. Sarı olanlar daha iyi oluyor ama şu çok güzel görünüyor.
Yani şimdi bu kadınların her konuda yok şöyleyse olgun. Abi kaç kere hayatımızda ananas alıp yedik? Şimdi nereden biliyoruz biz bunu? Bu bilgi nerede? Info nereden geliyor?
Lütfen gelir gelmez bayağı evimizde yedik.
Yedik.
Evet.
Ben niye yemedim? Benden mi sakladınız?
Evimizde oturan arkadaşımız getiriyordu ya.
Kim o?
Evlen.
Ha, okey.
Ya.
Ben bilmiyorum, ben yemedim.
Şimdi ben bir domateslere hızlıca gidip geri gelmem lazım. Çünkü az bir domates aldım. Tekrar alacaktım, dönemedim. Şimdi domateslere gideceğim.
Tamam gidelim, hep birlikte gidelim.
Fıtı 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 fıtı.
Az önce doluydu bu reyon.
Bunlar 89 cent kahvaltı için. Aa, salkım domatesleri saklamışlar oraya ve buradaymış, pardon. Burada salkım domatesler de 1.29. Şöyle.
Ben daha çok seviyorum bunları.
Ama çok yumuşak oluyor. Şunlar da minicik kokteyl domatesleri ise 1.29. Ama hiç tadı yok. Şimdi bekle, kahvaltılık alacağım.
Bu arada arkadaşlar mikrofonumuz yok. Bir sonraki çekimlerde mikrofonumuz olur diye düşünüyorum. Bunun farkındayız. Unutmayın.
Abone olup beğeni atarsanız mikrofon satın alabiliriz.
Paramız yok arkadaşlar. Elimizdeki imkanlar bu şekilde.
<laughs> Çok fakiriz.
Amerika bize tepside sunmuyor bazı şeyleri. Yavaş yavaş oluyor her şey.
Reyoncuğum bir dakika. Ama bunlar böyle artık cıkı çıkmış gibi ya.
Bunları da mı seçiyorsun utanmadan?
Maalesef çünkü şöyle bunu bu tarafa alıyoruz.
Arkadaşlar hani bu reyonlara geldiğinizde böyle teker teker kalan domatesler var. İşte bu arkadaşın eseri bu. Bu yapıyor. Hani suçlu arıyorsanız burada.
Aa bak üst üste bindirmişler. En güzelleri altta yani. Ben şimdi ne yapayım? <laughs> Bak bunlar tertemiz. Yumuşacık değil. Bunlar bana 2 hafta gider yani. Okey, tamamdır. Bunlar da kahvaltılık için.
Okey, hadi bakalım devam edelim.
Bekleyin. Bu reyonu çeker misin? Burada pasta, börek tarzı şeyler çok satılıyor böyle paketlerin içinde.
Bu galiba şeydi.
Couscous.
Artık pastalardan yapılıyordu. 5 dolarmış fiyatı.
Bilmiyorum ama çok fazla tüketiliyor bir de.
Çok şekerli bunlar, uzak durun. Kalp sağlığınıza zararlı.
Türkiye'deki lavaş ekmekleri şöyle.
Lavaşlar var burada. Evet, bunlar ucuz bu arada burada. Evet, sarımsağımız yok. Sarımsak ne kadar söylemedik.
2 dolar, içinde 2, 4, 5 tane var.
Bu arada bir dakika bir info vereceğim. Arkadaşlar siz bunu alıyorsunuz ama bunun yarısı çöpe gidiyor, bilginiz olsun. İçi kuruyor. Ben anlamadım niye öyle.
Şimdi ben bunu neden alıyorum? Yarın barbekü yapacağımız için mangalı bunlardan atacağız. Mükemmel olacak. O yüzden.
Anladım, okey. Zenginsiniz yani barbekü falan yaptığınıza göre.
Evet, yarın çok önemli misafirlerim var. Bu arada o patates 89 centmiş arkadaşlar.
Evet.
Ödemiş patates olmuş.
Evet, sarı ve ince kabuklu diye geçer.
<laughs> Bu arada Türkiye'de noodle seven insanlar çok var. Şöyle gösterelim. Bunlar 2 dolar şöyle arkadaşlar.
Çok çirkin bunlar. Bilginiz olsun.
Şöyle paket halinde 9 dolar.
Walmart'ta daha ucuz.
Ama bence hiç lezzetli değil. Şu da 2 dolar. Kimchi.
Walmart'taki 59 cent olanlar var. Onlar çok güzel.
Evet.
Şu an bitti mi alışverişimiz?
Köpek öldüren. <laughs> Evet, şu an bitti. Şimdi evet, kasada ne kadar tutacak hemen bakıyoruz.
Şimdi o zaman bir kasaya gidelim. Ne kadar sizce burası? Tahminleri alalım.
Bugün ekstradan eklediğimiz şey ananas oldu. Başka? 3 çeşit elma aldık. Ekmekler var.
Tamam, bunları fişte gösteririz.
Neyse bakacağız.
Şimdi bu kısmı izleyen varsa yorumlara şimdiden bu fiyat tutmuştur diye yazın. Videonun sonuna gelince bir bakın acaba bildiniz mi?
Bu video eğer yemek yiyerek izliyorsanız afiyet olsun.
Okay, let's go.
Kartımızı gönderdik. 70 dolar tuttu arkadaşlar.
Koca bir sepet dolu.
Şöyle imzamızı da sallıyoruz. Evet. Evet, finish. Alabilir. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi koskoca bir araba doldu. Bu araba toplam 70 dolara doldu. Şimdi bazı arkadaşlar bunu Türk lirasıyla çarpıp hesaplayacak. Diyecek ki Türkiye daha pahalı. Bunu biliyorum. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz burada Türk lirası kazanmıyoruz. Biz burada dolar kazanıyoruz. Aşağı yukarı benim kazancım saatlik 16 ile 21 dolar arasında değişkenlik gösteriyor. Yani benim şu aldığım şey yaklaşık 2,5 saatlik kazancıma denk geliyor. Videomuz umarım hoşunuza gitmiştir.
Evet.
Bu bizim ilk vlog videomuz. Abone olmayı, yorum atmayı, kalp bırakmayı unutmayın.
Videonun sonuna da fişini ekleyeceğiz bu arada.
Açıklama kısmına da sosyal medya hesaplarımızı ekliyorum. Takip etmeyi unutmayın. Oradan da güncel paylaşımlar yapıyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.